Rızıklandırıyor ve iyyakum. Allah o canlıyı da sizi de rızıklandıran Allah'tır. Allah başkası değil. Hiçbir kimse canlı rızkını omuzunda taşımaz. Bütün canlıları sizleri de rızıklandıran kimdir? Allah'tır. Değerli dinleyenlerim, biz demin tevekkülü kime edecektik? Allah'a. Öyleyse bak, tevekkül ettiğimiz varlık nasıl bir varlık? Allah işte böyle bir varlık. Yani diyor ki sen de kuş gibi ol, tevekkül et. Allah senin de karnını doyurur. Ya Rabbi tevekkül edin mi? Şimdi mesela bize bir az bir baskı olsa ne diyoruz? Mesela baskı olsa diyoruz ki, mesela ben bu işi daha titizim. Ya 3 kuruş maaşı alırım bir de şimdi bana yani dur maaşı hatırına bir şey demeyek. <laughs> Yani deyin demiyorum değerli dinleyenlerim. Ama bak Mekke'yi düşün. Köle ya köle. Efendisi ama efendisinden izin almadan ne yapmış? İman etmiş. Sen ve benden izin almadan yani neleri göğüslemiş kızgın yani. Ondan sonra diyoruz ki ya kadro gelecek dokunmayalım. Hani falan taşeronuz kadroya geçeceğiz devam et mesela. Diyor ki siz Allah'a tevekkül ederseniz rızık endişesi taşımayın. Allah sizi bir şekilde rızıklandırır. Bakın Mekkeli Müslümanlar da değerli inanırım. Bu ayet ne zaman nazil olmuş biliyor musunuz? Sonra anlatayım ama. İstersen sonra anlatayım, bitireyim. Yani en son. Evet. Ama bilin ki sizi ve onları rızıklandıran kimdir? Allah'tır. Öyle bir kudrete dayanırsanız sırtınız yere gelmez. Ve huves semiyul alim, ki o Allah hakkıyla işiten, hakkıyla her şeyi bilendir. Değerli hanım 61. Şimdi geldik Mekkeli müşriklere. Ve leyn sa'altehum. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ey Habibim, sen o Mekkeli müşriklere, iman etmeyen o kimselere sorsan ki, Mekkeli sana iman etmeyen, Allah'a iman etmeyen o şirk üzere. Yani Allah'a iman ediyor ama aslında Allah'ın yanında başka putlara da iman eden o müşrik koşan müşriklere soracak olsan neyi? Men halakas semavati vel arda. Bu gökleri ve yeryüzünü kim yarattı diye soracak olsan ne der başka? Ve sakhara şemse vel kamer. Şu güneşe ve aya hükmeden kudret kimdir diye sorsan, şu güneşi ve ayı yasalarına boyun eğdiren sakhara. Yani güneşi ve ayı hizmetine alan, yasalarına boyun eğdiren kudret kimdir diye sorsan ne derler Mekkeli müşrikler sana? Bak müminlere sor demiyor. Derler, inananlara sorsan ne diyecekler? Elbette Allah diyecekler. Onda problem yok. İnanmayanlara sorsan müşriklere ne diyecekler? لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Mutlaka bak Cenab-ı Allah cevap veriyor. Mutlaka ve mutlaka bunu yapan Allah'tır diyecekler. Cenab-ı Allah diyor ki öyleyse Allah diyorlar da niye iman etmiyorlar öyleyse? Niye şirkten vazgeçmiyorlar? Madem ki yeryüzünü gökyüzünü yaratan Allah'tır diyorlar. Öyleyse Allah'la beraber başka putlara tapmak niye? Niye?
Değerli yeğenlerim, şirki biraz sert eleştiriyor bu ayet. Niye eleştiriyor? Artık gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Medine'ye. Daha Mekke ile ipler çekildi artık. Ey Mekkeliler! Madem ki Allah'tır diyorsunuz da niye puta tapıyorsunuz? Bunu önceki surelerde böyle demiyordu Kur'an. Alttan alta eleştiriyordu. Ama Mevlüt amca hissetmiş olmalısınız. Giderek doz artıyor. Niye biz Medine'ye gidelim artık? Hicrete gidiyoruz. Ama bu kaçmak değil. Gelip sizi de fethedeceğiz.
Tabanımız
Kılıçlar çekildi artık. Şirk diye bir şey olamaz. Önceden alttan altaydı. Ama niye hicrete yakın? Hatta belki de bu ayet geldiğinde hicrete gidenler başlamıştı. 622. Hatta diyorlar ki bu ayet geldiğinde Mekke, Peygamberimiz biraz Mekke'de güçlenmişti. Hatta birinci Akabe, ikinci Akabe biatları olmuştu. Biliyorsunuz Medine'ye gitmeden oradan Ensar ne yapmıştı? Gelmişti. Hatta o birinci Akabe'de giden bir grup vardı. İkinci, İdris Hocam daha iyi bilir, hani İmam Hatip'te o din kültürü kitaplarında vardı bunlar. 13 kişi gitmiş, bilmem ne yanında 40 kişi gitti, 70 kişi. Bunlar farklı olabilir ama gidenler var. Artık gidirik. Size hükmetmek boynumuz eğri değil. Gelin de gel. Gel. Gel bak. Şimdi artık ipler çekiliyor.
Zayıf gitti, kuvvetli dönecek.
Ankebut suresinin nasıl muhteşem bir sure olduğunu ben böyle anladım işte. Böyle bilmiyordum Ankebut suresini. Yemin ediyorum bilmiyordum. Hicrete yakın surenin inceliğini işledikçe artık kılıçların çekildiğini ben şimdi Ankebut suresini yazacağım inşallah. Ya bu anlatımlarım zayi olmayacak. Yazarken çok daha teknik ve ileri boyutlarda hani onları delileyerek inşallah yazmaya Rabbim nasip eylesin. Evet. Ayı ve güneş hükmün. O zaman diyor ki Kur'an-ı Kerim فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ. Ey Muhammed, öyleyse madem ki Allah diyorlar da niye iman etmiyorlar? Nasıl da haktan yüz çeviriyorlar ya? Böyle bir şey olur mu ya? Nasıl da şirk koşmaya devam ediyor? Gel, daha bitmedi. Allahu yapsutur rızka limen yaşa. Allah dilediği kimselere bol bol rızık verir. Allah istediği kimselere rızkını bollaştırır. Bol bol verir. Ama min ibadihi, kullarından dilediğine bol bol verir. Ve yakdiru leh.
Kimin
Dilediğine de kullarından, bak kısar yok ha.
Kısa.
O tercüme İdris Hocam burada yazıyor mu o?
Yanlış. Kısa yazıyor.
Kısar da. Ha, işte o tercümeye biraz rezervim var İdris Hoca. Siz yani buraya göre. Şimdi bazı tercümeler hani demin de yukarıda demiştim tepeden tırnağa. Şöyle bir rezervim var. Değerli hanım, Allah dilediğine bol bol verir.
Diğer
Dilediğine kısar manası çıkmaz o. Yakdirule.
Ya,
Yakdirule ne demek? Kader ölçü demek.
ölçü.
Ölçüsünde
Dilediğine de dengeli ve ölçülü verir.
Denge, kader.
Allah asla bir kısmıya zulmetmez.
Miktar.
Bak dilediğine bol verir. Haddi biraz ölçünün dışında verir. Dilediğine de az değil. Kesinlikle az. Bu ayette yanlış yazarken onda yazacağım inşallah. Yazacağım.
Kadere miktar.
Dilediğine de ne verir?
Miktar hocam.
Ha, miktar.
miktarınca verir.
Yakdirule.
Ölçüsünce. Dengesi.
Erzurum'da kabi kabina.
O miktar.
Ha.
Kabi kabi.
He.
<laughs> Kamera çekiyor değil mi değerli dinleyenler?
O tortullu işi. Hasan Hoca o tortullu işi, tortullu
İdris Hoca, hele bir bak kamera. İdris Hoca.
Çekiyor, çekiyor.
işi.
Çekiyor mu? Tamam, teşekkür ederim.
Hasan hocam çekiyor, son 4 dakika.
Tamam.
Son 4 dakikamız var.
Peki, kabi kabına verir. Değerli dinleyenlerim, yani kısa kap, yani kısar tercümesini ben. Bak ne demiş? Allah kullarına dilediğine rızkı yayar, bol verir, dilediğine de yok. Kısmaz. Kelimenin anlamı yakdiru, miktardan geliyor. Değerli dinleyenlerim, Arapçada kader, denge. Allah her şeyi ölçüye, belli bir plana, programa. Yani dilediğine de planlı verir. Dilediğine de planın biraz artık belki çok çok üstüne verebilir.
Üstünde verir.
Yani üstündenin sınırı yok. Ama kısmanın, yani kısmaz. Haşa Allah zalim değil.
Onu hadisler de
Kapı kapına
Ha, kabi kabına. Eğer bir kelime daha diyeceğim de Ensar Hocam bakın. Kararı kararınca. Ha, bunu gelmeden planladım ha. Yemin ediyorum planladım, söylemezsem çatlarım. Hani söyleyeyim ki rahat edin. Yani kabi kabına ve karlı kararınca.
Strese girme o zaman.
Evet, kararı kararınca verir. Yani miktar, ölçü, denge. Kaderde de bu vardır. Ölçü ve denge. Bana Kur'an ve sünnetten bir kelime söyle desen adalet. Adalet nedir? Denge ve ölçü. Bir taraf lehine haddi aşmamak demektir. Mesela babalar bunu çok iyi bilir derler. Şimdi 3 çocuğunuz olsun. Bir çocuk olunca olmuyor. Bir çocuğun neresine vurursan zaten bir çocuk yani. Altı üstü bir tane yani. Hani 2 tane ya da 3 tane olacak. Yani 2'den fazla olması lazım. 4. Şimdi mesela 3, 3 diyelim mesela. Şimdi bir tanesine çok vurur diye baba birinden yana aleyhine adalet. Aslında baba hepsine yani onların iyiliği ama adaleti çok iyi bilirler. Niye? Ona 10 kuruş verir, diğerine 20, üniversiteye gidiyor. O ilkokula gidiyor. Baba ona niye o kadar verirsen ablama? Otur Hafiz.
Ancak yeter.
Yani sen de ileride üniversiteye git, sen de alırsın. Hani çünkü üniversitenin harcaması ile lise harcaması aynı mıdır? Bak adalet ve denge. Babalar işte. Adam kolay kolay baba olmuyor. Öğrenciler iyi hocaya ne diyor? Baba hoca. Çünkü kolay nene hoca. Öyle nenelik babalık kolay kolay olmuyor yani. Olduğu yerde olmuyor.
Hasan Hoca duyuyor musun sen bak öğrenciler baba hoca dedi değilmişler.
Mesela esnafa niye baba esnaf derler?
Oğlum şikayet ediyor
Çok veresiye veriyor. Her zaman yani evet yani baba.
Eli boş, bol olduğu için.
Önemlidir. Yani adaleti Allah da yani haşa tıpkı yani örnek hata denge ve adalettir. Din bana öğrettiği şey denge ve ölçüdür. Kader de budur. Miktar yani ölçülü ve kapı kapına ben çok önemsiyorum yani. Erzurum'da olduğum için hicret de etmiyorum, buradayım. Yani evet. Ve innallâhe bi kulli şeyin alim. Allah kimin neye ihtiyacının olduğunu çok iyi bilir. Bak kimin mala, kimin imana, kimin ne, yani Allah kimin neye ihtiyacı olduğunu çok iyi bilir. Adildir. Ona göre de hakkı neyse verir. Yani Allah evrendeki her şeyi bilir. Yani rızkında kime verilir, yani bunlar da bilir. Rızık konusu da gerçek manada kimin bilgisi dahilindedir? Allah'ın bilgisi dahilindedir. Peki ve le in sa'altehum. Bitiriyorum değerli dinleyenlerim. Yine ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, yine o müşriklere sorsan ki, hani demin ne sorduk? Gökler ve yeri kim yarattı? Ne dediler? Allah. Şimdi başka bir soru.
Men nezzele mines semâi mâen. Müşriklere soracak olsan ki ey Muhammed Aleyhisselam, şu gökten suyu, yağmuru indiren kim? Sor onlara bakalım. Ne diyecekler? Yağmuru kim indirdi? De. Fe ahya bihil arda min ba'di mevtiha. Yeryüzü öldükten sonra bu yeryüzünü yeşerten, yani ölümünden sonra yeryüzüne hayat veren, can veren kudret kim? Değerli inananlarım, şöyle demek. Yani yukarıdan yağmuru suyu indirip de sonbaharda kuruduktan, tıpkı bir ölüm gibi yani kurudu bitti. İşte Erzurum eksi 40 ne var? Hiçbir şey yok. Kaç günler donuyoruz. Hiçbir şey yok. Eksi 25. Ama baharda canlanan Erzurum'da şu hoşuma gidiyor. Köye telefonu açıyor. Diyor ki baba yeşillikler canlanır mı? Diyor hafif hafif canlanır. <laughs> Ya o da hoşuma gidiyor ki. Bu ayet aklıma geliyor.
Bunları nerede duyuyorsun Hasan Hoca?
Ya biliyorum ya, üretiyorum.
Kayıptan haber mi besliyorlar?
En son öyle bazen de üretiyoruz yani. Ama yani ayetlerin tefsiri o güzel.
Erzurum Süresi şey.
Hani bizim Karadeniz'de de şu vardır.
Halep'e.
Ah yine yeşillendi finduk dalları. Finduğun dalları baharda ne oluyor? Yeşil. Aynı Erzurum'da da burada.
Aynen.
Onun için ölümünden kupkuru olduktan, camit donuk olduktan sonra bu yeryüzüne yeniden tıpkı bir ölü. Bak burada dolaylı olarak da siz de böyle öleceksiniz. Kupkuru olacaksınız ama Allah size hayat. Aslında burada anlatılmak istenen yeryüzü değil. Aslında dolaylı olarak da sizi öldürecek. Peki yeniden diriltecek kim?
Mevti.
لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Mutlaka diyecekler ki Allah'tır. Öyleyse niye puta tapıyorlar? Bak ne diyor? Bel ekseruhum la yaqilun. Evet Allah'tır deyip de şirkte ısrar edenler ey Muhammed Aleyhisselam, bu Mekkeli müşrikler var ya, bunların çoğu aklını kullanmıyor. Aslında işi biliyor ama aklının gereğini yerine getirmiyor. Yukarıda ne demişti? Bunlar nasıl haktan imandan yüz çeviriyorlar madem Allah'tır diyorlarsa? Niye Allah'tır diyor da müşrik şirk koşuyor? Madem niye gökten su indiren Allah'tır, öldükten sonra da diriltecek olan Allah'tır diyorlar ama Velid bin Mughire bir gün eline kemik almış gelmiş, ya Resulallah biz böyle öldük gittikten sonra mı olacağız? Dirilmeyi hor görüyordu. Olamaz böyle şey diyordu. Yeryüzüne bak işte her gün oluyor işte. Kuruyor, yeşeriyor. Kuruyor, yeşeriyor. Öldük de siz de böyle olacaksınız. Demek ki aklının gereğini yapmıyor. Aslında aklıyla her gün bunu görüyor, gözlemliyor, müşahede ediyor, deneyimliyor. Ama deneyiminin gereğini yapmıyor. Israr ediyor şirkte. Değerli aklı ne olmuş? Körelmiş. Taassup aklın önüne geçmiş. Şirk taassubu aklının önüne geçmiş. Değerli inananlarım, onun için onların çoğu aklını işletmiyor. Şimdi değerli inananlarım, bu ayetler 63, 64'te kalıyorum. Bir 5 dakika fazla değil. 5 dakikayla toparlayıp bitiriyorum. Tamam mı? 64'te kaldık o kesin. Suremiz 69 ayet, 4-5 ayet kaldı. Ben bugün sureyi ama bitmiyor, bitmez. Yani önemli, haftaya inşallah devam ederiz. Haftaya suremizi bitiriyoruz. Rum diye Romalılar, Bizanslılarla ilgili bir sureye başlayacağız.
Yani Kur'an'da hiç isim vermez ama Rum suresinde verir. Niye verdiğini açıklayacağım inşallah. Haftaya, arkası haftaya, arkası yarın değil. Öğrencilere bazen diyorum arkası haftaya giderse merak uyandır. Arkası haftaya olsun 64. 63'ü de şöyle birkaç ayet üzerinde durayım. Şimdi değerli inanırım. 56'da siz ayetlere bakın. Ben şöyle yuvarlak birkaç şey söyleyeyim. 5 dakikayla bitirelim. Evet, bismillah. Şimdi 56'da ey benim iman eden kullarım. Cenab-ı Allah iman eden kulları kime nispet ediyor? Kendine. Şimdi rektör dese ki ey benim öğretim üyem Hasan, bu benim için ne olur? Şeref olur ya, başkalarına hava atarım. Bak size demedi, bana dedi.
Samimiyet olur. Samimiyet olur.
Yani hem onun yanında bir değerimin olduğunu ifade eder. Niye senin de değerin olsa sana da... Demek ki iman Allah katında nedir? Bir değerdir. Onu anlatmak istiyorum değerli. İman, inanç Allah katında, yani Allah için kul iman etse de etmese de değerli, anlamlıdır. Ama iman edenin ilave bir, onun için ey benim iman eden salih kullarım. Kur'an'da bu ifade çok geçer. Yani Allah'ın kullara, cennetliklere değer verdiğinin, yani Allah'ın da onları sevdiğinin, anne diyoruz biz buna? İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Ya Rabbi maksudum sensin, sen rıza. Allah'ın rızasına ulaşmış insanlara. Allah da seviyor, onlar Rablerinden razı, Allah da onlardan razı. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Vurgulamak istediğim bir buydu. Bir de Cenab-ı Allah diyor ki, şimdi aşağıdaki ayette hiçbir canlı rızkını taşımaz, her canlı ölecektir. Bu ayetleri birleştirerek şöyle yorum yapılıyor değerli dinleyenlerim. Çok hoşuma gitti. Ben de bunu tefsirlerden öğrendim. Yani biz şu her nefis ölecektir ayetini biraz yanlış yorumluyoruz. Hani o nedir? Zincirlikuyu'da da yazıyor ya İstanbul'da. Bütün mezarlıklarda yazar ama zincir. Küllü nefsin zayikatül mevt sümme ileyna turcaun. İşte bu ayet burada var. Enbiya suresinde var. Çok yerde var. Ama ne yazıyor altına? Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Değerli dinleyenlerim, bu ayet cımbızlanıyor. Bağlamından koparılıyor. Burada kastedilen öleceksiniz değil. Evet öleceksiniz. Hani hiçbir canlı baki değil. O var ama söyleniş amacı biraz farklı. Burada farklı. Onu anlatacağım. Şimdi değerli Mekkeliler demin sebebin üzerine hani hiçbir canlı sırtında rızkını taşımaz demiştik. Allah rızıklandırır. Şimdi bu ayet hicret emri geldiği sırada nazil oluyor. Bu ayetin sebebinin nüzulü, iniş gerekçesi şudur sebebi. Mekkeli müşrikler, iman edenler, müşrikler değil, Mekke'deki Müslümanlara hicret emri gelince, demek ki hicret emri bu arada gelmiş. Hani dedik ya hicrete yakın. Gelmiş. O zaman bazı Müslümanlar hicret edip etmemekte kararsız davranmış. Peygamberimize gelip demişler ki ya Resulallah tamam gidecek ama Medine nere? Mekke nere? 400 kilometre. Bugün bile 8 saatte gidiyor hacılar. 400 kilometre. Benim burada tarlam var, bağım var. İyi kötü bir esnaf. Mekke'de tarla bağı yok. Daha ziyade ne var? Ticaret var. Bir tezgahım var. Ya Resulallah ben nereye gideyim? Orada ne yerim, ne içerim demişler. Hicret konusunda biraz çekingen davranmışlar. Hatta belki de hicreti değil neyi tercih edecekler?
Dünyeviliği tercih etmişler değerli dinleyenlerim. Doğal olarak yani dünyaya bağlanma tutkusu, çok yaşama, çok kazanma hırsı Mekkeli Müslümanları bilinmedik. Yani oraya gider o tezgahımı orada tutturabilir miyim? Tutturamaz mıyım? Mesela demişler ve hicret etmekten çekinmişler. Ve hicret karşısında biraz kararsız tutumlarını Resulullah'a iletince bu ayet nazil olmuş. Ne diyor ayet? Ey Resulüm, hicret konusunda sakınan, çekingen davranan müminlere de ki Allah'ın arzı geniştir. Arz sadece Mekke'den ibaret değildir. Medine diye de bir yer var. Ama oraya da Mekke'de kulluk yok. Çünkü Mekke'de baskı var. Allah'a kulluk yapamıyorsunuz. Sindiriyorlar sizi. İşkence var. Ne de demiştim? Yeryüzüm geniş. Bir yerde sıkılıyorsanız ibadet konusunda gidin başka yerlere. Ama Allah'a ibadeti asla ihmal etmeyin. Medine diye bir yer var. Bak canlılara, şu canlılar rızkını omuzunda mı taşıyor ya? Ey geçim korkusuyla, yani geçim endişesiyle hicretten kaçınan müminler. Şu canlılara bir bak. Rızkını omuzunda taşıyor mu? Hayır. Onları da size rızıklandırıyor Allah'tır. Korkma. Hadi. Gel. Git sen oraya. Allah'a tevekkül et. Allah senin neye ihtiyacın olduğunu bilir. Allah dilediğine çok verir, dilediğine ölçülü verir. Sana da belki çok değil ama ölçülü verecek. Hani kapı kapına <laughs> verecek dediğim o yani. Ve diyor çok dünyaya bağlanma. Devam ediyor mu? Evet. Ve değerli dinleyenlerim, şimdi ölüme geliyorum.
3 dakikanız var.
Ha. Ve şimdi oraya geliyorum. Ne diyor? Ya dünyaya böyle bağlanma. Mekke'de de olsan, Medine'de olsan ölüm diye bir şey var. Eninde sonunda öleceksin yani. Bu dünyayı bir şekilde terk edeceksin. Medine'ye de gitsen, Mekke'de yaşasan öleceksin. Bak ayetin bağlamı bu. Biz ne yazıyoruz? Ona bağlamda her canlı ölecektir. Elbette ölecek ama burada dediği rızık. Rızık korkusuyla Medine'ye gitmemezlik yapma. Eninde sonunda zaten öleceksin. Ama bize hesap vereceksin. Peki değerli hanım, hesabı ne konuda vereceksin? Ya Rabbi ben hicret edecektim ama dünyayı tercih ettim, edemedim. Orada tezgahım ne olur? Bunun hesabı kötü. Ama diğerine diyecek ya Rabbi ben orada kulluğum sıkıntıya girmişti. Medine'ye gittim, sana kul olmakta sebat ettim. Gel kulum gir cennete. Diğerine sen git yan. Hicret mal dünyalık, ondan sonra yani iman varsa neyse Allah korusun. Ve diyor ki cennetin en yüksek köşkleri, goraf diyor değerli dinleyenlerim. Kaçıncı ayette o? 58-59. Cennetin en yüksek köşklerine, saraylarına, en yüksek odalarına biz dünyayı değil ahireti tercih eden, dünyada kulluğu ihmal etmeyen, asla Allah'ı göz ardı etmeyen, sürekli Allah bilincinde olan insanlara vereceğiz. İman edenlere, salih amellere en yüksek ve cennette olacak, bir daha oradan çıkmak yok. Temellidir, ebedidir. Bu ne güzel mükafattır. Onlar hem sabrettiler değerli dinleyenlerim. Medine'ye giden Müslümanlar yani biliyorsun tezgahı bozuldu.
Hatta Medine'de ne vardı? Ticaret yoktu. Ne vardı değerli dinleyenlerim? Çiftçilik vardı. Şimdi Mekke'de ticaret ehli olanlar Medine'ye gidince dediler ki bizim elimizden bir şey gelmez. Al kazmayı demişler. Ensar şimdi hani Medine'den gelen, Mekke'den gelen ne diyoruz? Muhacirlere sanat öğret, tarla öğretiyordu. Değerli dinleyenlerim, 40 yıldır tarla çift sürmemiş bir adamın tarla öğrenmesi kolay oldu mu? Yıllarca parayla uğraşan, ticaretle uğraşan Mekkeli muhacir kardeşlerimizin, ceddimizin, yani Allah onlardan razı olsun, tarla ve çift işlerinde uğraşmaları kolay olmadı. Onlara zor geldi bu. Ama Allah'a ibadet adına, Allah'a kulluk, Mekke'de işkence, ona rağmen çiftçiliği öğrendiler. Hatta ne dediler? Bir gün biz tarlada kalalım, sen peygamberin yanına git öğren. Diğer gün nöbetleşe gidip geldiler. Ama esnaf için tarlaya gitmenin ne olduğunu ben az çok bilir miyim? Şimdi Ensar Hocam diyecek, nereden biliyorsun? Yani şöyle biliyorum, teorik olarak biliyorum, doçentim ya. Yani bunu da yani doçent olarak biraz vurgu yapayım. İlim olarak biliyorum. Şimdi Cumhuriyet Caddesi'nde bir esnafın Allah korusun işinin iyi gitmeyip iflas ettiğini Allah korusun. Oluyor bunlar. Zamanla çift çubuğa dönecek adam. Al eline kazmayı, vur beline, saksa Allah. Ne kadar zor bir. Allah imtihan etmesin. Ama hicret kolay bir şey değil değerli. Bitiriyorum yani birkaç şeyi bitiriyorum. Yok daha vardır. 5 dakika vardır canım, ben şeye getirmeyin. Bitti mi?
Yani şu anda görüntüde çekim yapmıyor hocam. 0 dakika yazıyor.
Nasıl ama dediniz ki şey var.
Hafızası doldu Hasan hocam, hafızası dağılacak yeri
Hafızası dolmuş hocam.
Bizim dolmadı görüyorsun.
Yani epey bir çekmiş hocam.
Biz taştık artık.
Sizi yaratanla onu yapan fark yok hocam.
<laughs> Yani bu mucize değil işte, ben mucize.